Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve Haticeden Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır, içi bol şerbetli muhteşem bir kalbura bastı tarifi vereceğim. İnanın bugüne kadar yaptığım en güzel, en garantili tarif. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Açıklamalar kısmına da tarifi yazacağım. Sizleri daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. Bir kaba yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarini alıp oda ısısında olsun. Bir tane yumurtasını da üzerine koyduktan sonra çatalla güzelce ezelim. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurdu da koyup güzelce yedirerek karıştıralım. Yarım çay bardağı irmik ekledikten sonra yine karıştırıyoruz güzelce. Üzerine üç buçuk su bardağı kadar un koyuyoruz. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyoruz. Bir çay kaşığı karbonatın üzerine de birkaç damla limon e, damlatarak aktifleştirerek de malzememizi ekliyoruz. Burada un miktarı üç bardaktan sonrasını, üç su bardağından sonrasını lütfen dikkatli koyalım. Çünkü un markasına ve yumurtanın büyüklüğüne, malzemelere göre ölçü değişebiliyor. Ben sonradan yarım bardak daha ilave ettim. üç buçuk su bardağı toplamda un kullandım. Evet, dediğim gibi üç bardaktan sonrasını lütfen dikkatli kullanalım. Kıvamına göre e, ekleyelim yani. E, kulak memesi yumuşaklığında ne çok sert ne yumuşak bir hamur, ele yapışmayan bir hamur olsun. Bu şekilde videodaki gibi güzelce yoğurup kıvamı bu şekilde yapalım. Hamurumuzdan yumurta büyüklüğünde bir parça kopartalım. Şekil vermek için ben nihale vardı, onunla yapıyorum. İsterseniz tabii kalbur bulmak zor artık, adı kalburabastı olsa da evimizdeki demir süzgeçler olabilir veya rendenin arkasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz aynı şekilde. Böyle içerisine cevizimizi koyduktan sonra böyle şekil veriyoruz ve tepsimize alıyoruz. Evet, inceliğini zaten görüyorsunuz. Çok ne ince ne kalın olacak. Bir tatlı kaşığı cevizimizi koyalım. İki uçlardan elimizle bastıralım. Bunu dilerseniz yuvarlak şekilde yapabilirsiniz. Size kalmış ama orijinali bu şekilde. Bütün hamurumuza aynı işlemi uyguluyoruz. Burada kalınlığını da size gösteriyorum, hamurumun inceliğini.
Evet, bu şekilde bütün hamurum bitinceye kadar yaptım, bitirdim. Toplamda on beş tane kalburabastı tat, tatlım oldu. Fırına yüz seksen derecedeki bir fırına kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Şerbetimizin ölçü miktarını vermedim, yapılışını. üç buçuk bardak şeker, üç buçuk bardak da yine su olacak. Su bardağıyla on on beş dakika kaynatalım. Kaynamasını, bir süre bitmesine beş dakika kala da e, yarım çeyrek limonun suyunu sıkalım. Bir beş dakikada öyle kaynatalım. Ve toplamda on beş dakika şerbetimizi kaynatıp soğutalım. Sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi gezdirelim ve çekinceye kadar şerbetini dinlendirelim. Bir gece önceden yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok daha güzel kıyır kıyır oluyor. üç dört saat içerisinde de istediğim kıvama ulaşmıştı. Ben bir yarım saat kadar da ters düz yaparaktan, yani tatlıları çevirerekten şerbetini iyice çekmesini sağladım. Gördüğünüz gibi şerbetini tamamen çekti. Muhteşem oldu gerçekten. Pastanedekinden hiçbir farkı yok. Çok daha lezzetli oldu ve kıyır kıyır. Bugüne kadar yaptığım en iyi kalburabastı tarifi. Lütfen bu tarifi kaydedin. Gerçekten e, inanılmaz lezzetli oluyor. Kıyır kıyır. Sizlere de iç dokusunu da göstereceğim. Bu şekilde şerbeti tamamen çeken harika bir tatlı. Evet, böyle kıyır kıyır e, ağza dağılan muhteşem bir lezzet. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben videomun sonuna geldim. E, hatırlatmalarımı da yapmadan geçemeyeceğim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğeni ve yorum yaparsanız destek amaçlı çok sevinirim. Bir başka videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.